Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dört haftanın son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte oyunu hangi takımın kazanacağı ve son eleme adayının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir önceki bölümde mavi takım oyunu kaybetti ve eleme adayı Sahra oldu. Fragmanın başında konseyden sonra mavi takımın toplandığını ve Sahra'nın kendi isminin organize bir şekilde yazıldığını söylediğini görüyoruz. Mavi takımda Hakan hariç erkekler ve erkeklerle beraber Begüm birlikte hareket ediyordu önceki konseylerde. Bu kez Begüm Berna'yı da yanına çekerek ona da Sahra yazdırdı ve potadan şimdilik kurtuldu. Kırmızı takımda ise Aleyna ile Nagihan arasındaki sürtüşme devam edecek gibi duruyor. Ama en azından daha medeni şekilde tartışabiliyorlar. Dokunulmazlık oyununa gelirsek bu son oyun kara parkurunda oynanacak ama parkurun tamamını göremiyoruz. Yine çok zorlayıcı bir parkura benzemiyor. Burada oyun sonu atışları görebiliyoruz. Oyun sonunda toplarla masada bulunan sembolleri devirmeye çalışacaklar. Atışlar da önceki atışlara göre kolay görünüyor. Oyunda Ogeday ve Atakan'ın karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Bu ikilinin oyunları keyif veriyor gerçekten. Sayıyı yine Ogeday almış gibi görünüyor. Atakan düşündüğümden daha iyi başladı ve bir iki haftaya çok daha iyi olacaktır. Oyun alanında Aysu ve Gizem yarışırken Aysu'nun dirseği Gizem'e geliyor ve Gizem'in kaşında bir açılma oluyor. Ancak ben çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Tedavi sonrası oyuna devam etmiş bile olabilir. Yunus Emre ile Ogeday'ın yine tartıştığını görüyoruz. Tartışmanın neden çıktığını göremiyoruz ancak önceki tartışmalarında da görmüştük ki Yunus Emre haklı olmasına rağmen konuşmaları ve tavırlarıyla haksız konuma düşüyor. Ve Acun Ilıcalı sürekli Yunus Emre'yi uyarıyor. Oyunu kimin kazanacağına gelirsek, kırmızı takımın adaya veda edenlerden sonra daha güçlü olduğunu düşünüyordum zaten. üç yeni ismin de gelmesiyle birlikte güçlerine güç kattılar. Mavi takımın psikolojik olarak da düştüğünü son oyunda gördük. Bu yüzden yüksek ihtimalle bu oyunu kırmızı takım kazanmıştır diye düşünüyorum. Eğer kırmızı takım kazanırsa mavi takımda artık Begüm'ün isminin çıkması gerekiyor. Ogeday son konseyde bir sonraki elemede Begüm'ü yazacağını söylemişti. Yağmur'un da ismi çıkabilir ama Yağmur sakat olduğu için yüksek ihtimalle Begüm'ün ismi çıkar diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Son eleme adayı kim olur? Yorumlarda paylaşın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.